Ben ve milletim Tanrı'nın kırbacıyız. Tanrı kendi yolundan çıkanları cezalandırmak için bizi gönderir. Hun Hakanı Attila Han. Attila, Muncuk Han'ın oğlu olarak üç yüz doksan beş yılında dünyaya gelmiştir. İsminin kökeni konusunda muhtelif görüşler olsa da en bilinen görüşe göre Volga Nehri'nin eski adı olan Atıl, İtil kelimelerinden türetilmiştir. İsmi aslen Attila olsa da ülkemizde yaygın olarak Attila şeklinde kullanılmaktadır. Attila babasının ölümünün ardından Bozkır'da tek başına yaşam mücadelesi verirken amcası Rua tarafından bulunmuş ve koruma altına alınmış. Attila Vizigotlar karşısında Roma İmparatorluğu ile müttefik olmuştur. Bu ittifakla birlikte Flavius Aetius'un davetlisi olarak bir süreliğine Roma'da kalmıştır. Amcası Rua'nın vefatı sonrası Attila ve kardeşi Bleda Hun İmparatorluğu'nu birlikte yönetmeye başlamışlar. Bleda'nın dört yüz kırk beş yılındaki ölümüyle Attila tek başına Hun hükümdarı oldu. Daha sonra aşık olduğu Nakara isimli esir bir kızla evlenen Attila'nın bir oğlu olmuştur. Nakara doğum sırasında hayatını kaybetti. Öte yandan Attila hükümdarlığı boyunca sürekli Batı ve Doğu Roma İmparatorluklarına karşı seferler düzenlemiş, bu sebeple Orta Çağ Batı kaynaklarında acımasızlığı ile ün salmıştır. Avrupa'da Tanrı'nın kırbacı olarak anılmaktadır. Buna karşın Cermen efsanelerinde Attila çok büyük ve iyiliksever bir hükümdar olarak anlatılır. Bunun sebebi Attila'nın sarayında çok sayıda Cermen hükümdarının yaşamış olmasıdır. Attila'dan bahseden önemli destanlardan biri de Nibelungen destanıdır. Hun-Cermen savaşlarını anlatan bu destanda Attila Etzel ismiyle geçmektedir. Hatta Avrupa Hun İmparatorluğu'na başkentlik yapan Etzelburg isminin de bu efsanedeki hükümdar isminden geldiği bilinmektedir. Attila'nın Batı Roma İmparatorluğu'na sefer düzenlemesi üzerine üçüncü Valentianus, Papa birinci Leo'yu paha biçilemeyen yüklü ganimetlerle birlikte Attila'ya gönderdi. Papa'nın Roma kapısına dayanan Attila'ya sızlayarak yönelttiği sözler Attila'nın yüce gönlünü hedefliyordu. Ey yoksulların koruyucusu! Ey zalimlerin korkusu! Ey büyük Attila! İşte ben, bütün Hristiyanların temsilcisi, ben Papa Leo önünüzde diz çökerek yalvarıyorum. Roma'ya girmeyiniz. Dünya Hristiyanları adına sesleniyorum. Bize acıyınız.
Attila'nın Papa'ya cevabı Attila'yı daha da yüceltiyordu. Kalkınız Papa Hazretleri. Bir din büyüğünün önümüzde diz çökmesine gönlümüz el vermez. Lütfen kalkınız. Roma'yı ve sizleri bağışlıyorum. Barış ve kardeşlik içerisinde yaşadığınız sürece benden size zarar gelmeyeceğini biliniz. Bazı kaynaklarda o dönem İtalya'da salgın haline gelen veba hastalığının da Attila'nın seferi durdurma kararında etkili olduğu bilinmektedir. Böylece Attila Han Roma'yı haraca bağlayan ve Papa'ya diz çöktüren hükümdar olarak tarihe geçmeyi başardı. Attila'nın görünümü ile ilgili bilgiler genellikle ikinci el kaynaklardır. Ancak kendisini bizzat gören Bizanslı tarihçi Priskos Attila'yı şöyle açıklıyor. Kısa boylu, geniş göğsü olan, gözleri küçük, burnu yassı, ince grimsi sakalları olan, bronz tenli. Öte yandan Attila son derece sert ve acımasız bir karaktere sahipti. Batı kaynakları ona Tanrı'nın Kırbacı ismini verdi. Kendisine ihanet edenleri kendi buluşu olan kazığa oturtma yöntemiyle cezalandırırdı. Rivayete göre Attila milattan sonra dört yüz elli üç yılında gerdek gecesindeyken son eşi Ildiko tarafından zehirlenerek öldürüldüğü düşünülmektedir. Attila'nın mezarının yeri kesin olarak bilinmemektedir. Cenazesine katılanlar mezarın yerinin bilinmemesi için öldürülmüştür. Fakat tarihçiler arasında Tuna Nehri'nin yatağının bir süreliğine değiştirildiğine ve hazineleriyle birlikte Attila'nın nehrin altına gömüldüğüne, daha sonra da nehir yatağının eski haline getirildiğine dair yaygın bir inanış vardır. Nehrin aşırı uzunluğundan birçok ülkeden geçtiği için bürokratik sorunlar çıkacağından kazı çalışması yapılamamaktadır. Ölümünün ardından tartışılmaya devam edilen Attila, Avrupalılar tarafından barbar olarak görülse de Macar halkı ve Türk tarihi açısından bir kahraman olarak nitelendirilir. Ancak Attila nasıl anılırsa anılsın bugünkü Orta Avrupa görüntüsüne, görkemli yapılara, göçlere, savaşlara, akınlara, istilalara neden olarak tarihe damga vuran büyük imparatorlar arasındaki yerini aldı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone ol butonundan kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayın.